Ne bir kaza vardı. Bu sene bereket versin. Kaza da olmadı, bunlar bir şey versin.
Bu sene yine kar küreme araçları aldık.
Evet, yani onların sayesinde.
O, onları sana veriyorum, işçilerimizden artık beraber yesin. Ben sanmıyorum bu kadar kar yağan bir şehirde yolların bu kadar açık olacağı bir başka şehir olsun. Ne diyorsun?
Aynen doğrudur başkanım.
Bu sene on tane de yeni kar küreme aracı aldık. Onlar da sahada şimdi.
Evet.
sıfır on tane kar küreme aracı. Ee, sizler tabii her şeyden önemli sizsiniz.
Allah razı olsun.
Sizin böyle sahada canla başla çalışmanız e, olmasa bu yollarımız böyle olmazdı.
Allah razı olsun.
Evet.
Abi kırarak yavaşça.
Ya Faruk Başkanım ya.
Akabede ufak bir sorun olduğu söylendi. Ama kardeşlerimiz, işçi kardeşlerimiz canla başla gayretle çalıştılar. Tabii ki rahmet yağıyor Urfa'ya. Aslına bakarsanız tarımda çalışan kardeşlerimizin ifadesiyle altın yağıyor. Şimdi bütün ana arterlerimizi dolaştım sabah erkenden. Hiçbir yerde sıkıntı yok. Ee, şu gördüğünüz araç sıfır araç. Biz kış yaklaşmadan evvel on tane kar küreme aracı aldık. Ve tuzumuzu aldık. Ve bunlardan önemlisi belediyemizin çalışanlarının canla başla gayretle sahada olmasıdır. Sabahın erken saatlerinden itibaren sahadalar. Böyle yüzleri tebessüm dolu ve gayret içerisindeler. Ben kendilerinden şahsında, kardeşimizin şahsında bütün işçilerimize teşekkür ediyorum. Ve şu anda da Şanlıurfa'mızda sorun görünmüyor çok şükür. Yine Şanlıurfa'mızın beklediği bir kardı bu. Önemliydi. Rahmet yağıyor. Aslına bakarsan altın yağıyor desek yeridir. E, hamdolsun İnşallah bu rahmet devam eder. Biz de çalışırız.